Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte peynirli, maydanozlu harika bir börek hazırlıyoruz. Hemen malzemelerimizi saymaya başlıyorum. iki adet yufkamız var arkadaşlar. Ben yufkalarımı dörde böldüm. Yani sekiz olmuş oldu. Sonrasında şöyle sizlere de göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar peynirimiz ve maydanozumuz var. Şöyle. Bu arada peynirimiz inek peyniri. Yani biraz arkadaşlar tuzlu oluyor. O yüzden ekstra bir tuz vesaire bir şey eklemiyorum. Bu arada annem de hapşurdu. Çok yaşasın <laughs> artık, videoda izliyorsa görür. Sonrasında arkadaşlar sosunda da ben bu sosu çok sıklıkla yapıyorum böreklerime. Bu arada odaklasın. Böreklerime dediğim gibi çok sıklıkla hazırlıyorum bu sosu. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hatta böyle içi su böreği içi gibi oluyor. Dediğim gibi çok lezzetli. İçinde de arkadaşlar iki yemek kaşığı yoğurdumuz var. Biraz suyundan da ekstra bir şekilde ekledim. Bir adet yumurtamız var ve biraz da yağımız var. Açıkçası böyle yaz aylarında çok fazla yağa düşkün olmuyorum maalesef. Normalde severim böyle yağlı yağ şeyler ama yazın gerçekten gitmiyor. Sosumuzda da bu kadar malzememiz var. Sonrasında arkadaşlar bu arada neyde yapacağımı da hemen size göstereyim. Şöyle, ay çok da ağır. Vallahi arkadaşlar geçen bunu babam almış. Ay bayağıca bir ağır ama gerçekten böyle çok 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 güzel şeyler oluyor. Ben bunu yerine koyuyorum çünkü çok dediğim gibi çok fazla ağır. Gerçekten çok lezzetli oluyor bunda yapılan şeyler. Biz bayağıca da bir kullandık. İşte gözleme, börek, neler neler yaptık. Ama hiç video çekmedim. Bugün de böreğimi bu güzellikte yapmak istedim. Çünkü dediğim gibi çok ama çok lezzetli oluyor. O zaman artık malzemelerimizi de söylediğimize göre, neyde hazırlayacağımızı da gösterdiğimize göre bu güzelliğin hazırlanışına geçiyorum. Vallahi konuşmaktan arkadaşlar sosumu da karıştırmayı unutmuşum. Şöyle hemen sosumu da karıştırıyorum. Ya açıkçası duruma göre, çünkü bazen artıyor bu sos ve yazık yani, hani börek de her gün her gün her gün yapmadığımız için bu sosa da yazık oluyor. O yüzden şöyle az az yapıyorum arkadaşlar. Baktım yetmiyor, bir kaşık daha yoğurt eklerim, biraz daha sıvı yağ eklerim ama yumurta bir tane gayet yeterli oluyor. Şöyle ben sosumu da hemencik böyle karıştırıyorum ve sizlerin karşısına gerçekten bu sefer hazır bir şekilde geliyorum. Evet, ben tekrardan geldim arkadaşlar. Artık böreğimizi sarma işlemine geçiyorum. Söylediğim gibi toplam iki yufkam vardı ve dört eşit parçaya böldüm. Yani sekiz tane çıkmış oluyor. Şimdi öncesinde şöyle bu güzel sostan biraz süreceğim. Bu şekilde bir fırça aldım. İster kaşıkla ister elinizle de sürebilirsiniz.
Yani ben bu böreklere özellikle arkadaşlar bu sosu çok yakıştırıyorum. Yani fırında da yapsam, airfryer'da da yapsam gerçekten çok lezzetli oluyor ve tavada da yapsam aynı şekilde. Yani içi yumuşacık oluyor. İsterseniz yoğurt yerine bu arada süt de ekleyebilirsiniz. Asla fark etmeyecektir tadı. Bu arada yufka da bayağıca bir taze. Tamamdır arkadaşlar. Ben şimdi sosumu yufkama gayet güzel bir şekilde sürdüm. Biraz peynir ekliyorum. Peynirli maydanozlu harcımdan ekliyorum. Dediğim gibi peynirim tuzlu. O yüzden çok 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 fazla koymayacağım. Yani bu kadarı yeter, artar bile. Sonrasında da şöyle arkadaşlar sarıyorum. Hatta biraz daha küçültebilirim bile. Şurasına biraz daha sos ekleyeyim hatta. Bu arada soslu yapmazsanız da şöyle sarma işleminin sonuna biraz su eklerseniz arkadaşlar, şöyle fırçayla su sürerseniz daha güzel olur. Şurayı da heh, koparttık. Tamamdır, bu güzellik hazır. Ben şimdi şu diğer kalanları da arkadaşlar böyle pıt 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 hemen hızlı hızlı yapıyorum ve sizlerin karşısına geliyorum. Evet, ben böreklerimi sardım ve geldim arkadaşlar. Şöyle sizlere de hemen göstereyim. Gayet güzel gözüküyorlar. Bu arada daha da küçültebilirsiniz ama ben bir yufkadan dört tane falan çıkartmayı düşündüm. Gayet de yeterli geliyor zaten. iki yufkam vardı. sekiz börek bayağıca bir yeterli geliyor. Sonrasında söylediğim gibi şöyle arkadaşlar, valla adını da tam bilmiyorum ama bunda böyle işte gözleme yapılıyor, bazlama yapılıyor. Yani bu tarz bir tencere değil, bu tava. Tavamız var. Tava da değil aslında ama bilmiyorum dediğim gibi vallahi ismini. Sonrasında arkadaşlar ben şöyle biraz yağ da döktüm ki güzel oluyor. Gayet güzel oluyor. Diğer türlü de bu arada yağsız da pişirebilirsiniz ama bazlamayı o şekilde yapıyorum ama böreği biraz da olsa yağ istiyor bence, o şekilde düşünüyorum. Sonrasında arkadaşlar şimdi şöyle böreklerimi diziyorum. Valla bayağıca da bir geniş, çok güzel oldu bu. Arkadaşlar sizce sekiz tanesini alır mı? Bence almaz <laughs> falan diyormuşum. Zaten yakınındayım ya, görüyorum. Evet, almadı ama olsun, zaten çarçabuk pişiriyor. Bir tane daha, neyse ya, bunların ikisini de birlikte pişirelim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi şöyle altını yağlamıştım zaten. Böreklerimi dizdim. Artık bu güzelliği ocağa alıyorum.
Evet, peynirli maydanozlu böreğimiz servise hazır. Şöyle sizlere de göstereyim arkadaşlar. Bakın nasıl gözüküyorlar ama yorumlarınızı da bekliyorum. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Benim peynirim çok fazla bir şekilde aktı. Zaten bu peyniri aldım ilk günden beri beğenmedim. Şükür de bitti. Bayağıca da bir para verdim ama ne kokusu ne tadı bilmiyorum, yani garipti arkadaşlar. Ama işte böyle börekte falan, poğaçada falan kullandım. Öyle ya da böyle bitti. Çünkü asla asla çöpe atamam yani. Onca para verilmiş. Yazık, günah, bulamayanlar da var. O yüzden dediğim gibi böyle poğaçada, börekte kullandım. Ama bir daha alır mıyım? Almam. Tabii ki de marka asla belirtmeyeceğim. Ama beğenmedim açıkçası ben. O yüzden böreklerim de bayağıca bir içi çok fazla aktı. Nedenini de bilmiyorum. Yani peyniri çok aktı. Ama artık olsun, öyle ya da böyle yenir. Tadından asla şüphem yok arkadaşlar. Artık o zaman videomuzu kapatalım. Bu arada size şunu da söylemek istiyorum. Böreklerimi tavaya dizdiğim zaman arkadaşlar zaten altını yağlamıştım. Sonrasında tersini çevirdiğim zaman üzerinde biraz yağladım ki yanmasını istemediğim için güzelce şöyle kızarsın istedim. O zaman artık bu bilgileri de söylediğimize göre bu arada patatesli, kıymalı her türlü çeşidinde yapabilirsiniz. Artık videomu kapatıyorum. Artık videomun sonuna geldim. Tarif ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.